Efendim iyi günler, Medya Mahallesi'ne hoş geldiniz. Ee, C N N Türk e, en sevilen programlarından haber toplantısını bu sabah veda etti. Çünkü çok önemli bir konuğu vardı Yavuz Oğan'ın, C N N Türk Haber Koordinatörü'nün. Ee, Bakan Ali Babacan beklendiği üzere e, I M F konuşuldu, bütçe konuşuldu, büyüme konuşuldu, işsizlik rakamları konuşuldu. Fakat benim o sırada gözümdeki gözlükler farklı bir renk gösteriyordu galiba. Ben çok anlayamadım. Pembe bir tablo muydu yoksa biraz puslu mu gösteriyordu? Gözlüklerimden olsa gerek ama Uğur Gürses, Radikal Gazetesi yazarı ve ekonomist, bize herhalde gözlüksüz e, bakınca neler e, göründüğünü anlatacak. Hakikaten böyle her şey çok güllük gülistanlık gibi e, değil mi e, Sayın Babacan'ın anlattıklarından?
Aslında bizim toplum olarak iki bin bir krizinde e, öğrendiğimiz bir fotoğraf var. Öğrendiğimiz diyorum. Biz krizi döviz kurunun yukarı gitmesiyle, borsanın düşmesiyle, işte faizlerin patlamasıyla algılıyoruz. Hep bu açıdan bakınca e, tamam kriz bize dokunmadı diyoruz.
Hmm.
Asıl sorun şurada. Reel ekonomiye ne oldu sorusunu sormamız gerekiyor. Yani biz hakikaten böyle
Yani reel ekonomi derken fabrika, tarla,
tabii üretim, istihdam, yani asıl e, ekonominin amacı, hatta ben bana kalırsa siyasetin de önemli bir kısmı e, insan refahını, kendi ülkesinin e, refahını artırmaktır.
hı hı.
Öyle bakınca reel ekonomi ne oldu sorusunu sormamız gerekiyor. Ama o soruyu sorunca da çok e, böyle e, iştah açıcı e, pembe bir fotoğraf yok.
Pembe, pembe bir tablo yok yani.
E, işsizliktir nihai olarak e, orada ne yaptığımızdır. E, o konuda çok fazla bir ilerleme yok. Tam tersi gerilemeler var. E, ben o açıdan bakıyorum.
Onları evet, onları konuşacağız.
Yoksa e, döviz, faiz herkesin e, çok ilgilendiği konular değil.
E, C N N ekranlarında böyle sağ altta dönüyor. İşte borsa e, yeşil yeşil bakıyor bazen. Aa yaşasın borsa çıktı. Aa e, işte dolar düştü. Diyorsunuz ki onların e, bir avuç insan belki ilgileniyordur ama.
E, Yok, aslında genel ekonomi yine ilgilendiren şeyler ama e, nihai olarak birey refahını ilgilendiren e, bir boyutu yok bence. E, doğrudan yok. E, dolaylı olarak var ama bizim bakmamız gereken bireyin refahını artırıyor mu artırmıyor mu?
Peki bakacağız. Önce kısa bir e, gazete e, medya turu yapalım.
Tamam.
Mahallemiz e, neleri seçmiş dünden bugüne, İmbik'ten neleri geçirmiş ona bakalım. E, efendim Milliyet Gazetesi bir türlü e, bitmeyen senfoni gibi ıslak imza meselesini manşetine almış. Islak imza işi karıştı diyor. Karıştı derken e, şunu anlatmaya çalışıyor haber, kısaca özetleyeyim. E, askeri savcılık e, Farklı bir e, durum olabilir diye bir e, bakmak lazım diye parmak izi incelemesi yapılsın demiş adli tıpta kriminal lab- e, laboratuvarlarda. Ve fakat İstanbul Başsavcılığı askeri savcılığın bu talebini, parmak izi incelemesi yapılsın talebini e, belgede tahrifat, tahribat pardon olabilir gerekçesiyle, yani nasıl olur o tahribat, e, bozulma ben anlayamadım ama böyle bir gerekçeyle reddetmiş. E, biz de e, manşet haberiyle e, gündeme notumuzu düşelim. Habertürk gene e, Cihet Askeriye'den e, bir haberle dün Haluk Şahin'in dediği gibi Cihet Askeriye'den bir haberle ve özel bir haberle, ilginç bir haberle e, karşımızda Murat Gürgen imzalı. E, Paşaların Ergenekon sandığı sağ üstte görüyorsunuz. Şimdi şöyle bir e, sandık derken e, açmak lazım. E, bankaların mesela sandığı vardı. Eskiden memurların da vardı. Yardımlaşma sandığı. Oraya belli paralar kesilirdi. Kimisi bunların zorunluydu, kimisi gönüllüydü. Sonunda diyelim ki zor durumda olan birisi oradan kredi çeker gibi yararlanırdı. Böyle bir sandık e, kuruluyor ya da kuruldu. E, paraları kesilen, cezaevinde olduğu için paraları kesilen, kesilen Ergenekon sandıklarına yardım amacı ile e, bu uygulama başlatılmış. Şimdi Ergenekon demişken son günlerde e, çokça konuşulan Erzincan vakasına değinmeden gene geçemeyeceğim. Malum e, oradaki e, Başsavcı Cihaner'in e, cezaevine konulmasıyla iyice e, gerilen gündemde bir de e, Saldıray Berk, Orgeneral Saldıray Berk bilmecesi var. Tutuklanacak mı, ne olacak? Ben dün akşam e, haber kanallarına baktım. Hemen hemen her kanalda bu konuda bir tartışma vardı. Ve izlemişken ve yeri gelmişken e, asıl meselenin, unutulan meselenin, yani Erzincan'daki İsmail Ağa cemaati örgütlenmesinin bir e, bugüne yansıyan karelerini getiriyorum şimdi ekrana. Efendim e, konu şu, İsmail Ağa e, cemaati lideri Mahmut Ustaoğlu Sakarya'da işte kendisi karşılanmış. E, siyah çarşaflı e, kadınlar o nedenle çok seçilmekte zorlanabiliyor ama e, karşılıyorlar. Şimdi bu e, kara çarşaflı kadınlar topluluğu, cemaatin, cemaatten cemaate de biliyorsunuz kıyafetler bile değişiyor. Ee, İsmail Ağa cemaatine e, uygun kıyafetler giymiş erkekler ve elini öpmek, ondan belki e, bir söz işitebilmek için saatlerce işte e, Mahmut Ustaoğlu'nu bekleyen insanlar. E, artık Türkiye gerçeği realitesi olmaya başladı. Bunu niye yok e, sayıyoruz? Niye bu e, örgütlenmenin gerçekte neler yaptığını konuşmuyoruz? Niye bu fotoğrafa bakamıyoruz? Bilmiyorum ama bakmak gerektiğini açıkçası düşünüyorum. Vatan Gazetesi ile devam edelim efendim. Vatan Gazetesi'nin manşetinde e, Aytaç Durak meselesi var. Vatan diyor ki iyi ki Vatan var. Adana Belediyesi'ndeki vahim iddiaların üzerine ısrarla gittik. Beş gündür haberlerimizle takip ettik. Sonunda Aytaç Durak istifa noktasına geldi. M H P lideri Bahçeli yumruğunu vurdu diyor. E, Haber ve fikri takip önemlidir. Vatan bir de bir ilaç konusunda inanılmaz başarılı bir fikri takip sürdürmüştü. E, o konudaki ısrarları hatırlanacaktır. Yeni Şafak'la devam edelim. Orada da gene e, Durak, Aytaç Durak meselesi var. E, gerçi sol üstteki intifadanın ayak sesleri e, sürmanşetine de dikkatinizi çekmek isterim. Çünkü bugün hemen hemen bütün gazetelerde benzer bir haber var. İsrail'de e, Mescid-i Aksa gerilimi, e, İsrail'in elli yaşından küçüklerin e, namaz kılmasını engellemesi yönündeki tavrı, yeni yerleşim yerleri açılması meselesi Amerika'yı bile kızdırmıştı biliyorsunuz. Bir intifadanın ayak seslerini duyuruyor diyor e, Yeni Şafak, e, çok da haksız değil. Manşetinde de son durak var. Kastedilen malum e, Aytaç Durak. Geçerken kısacık bir not, e, Habertürk gazetesinde Umur Talu bugün köşesinde Aytaç Durak'ın mal varlığını tartışıyoruz ya birkaç gündür. Diyor ki Merkez Sağ'ın durak tarihi diye zaten atmış başlığını. Tek tek saymış. Ee, inanılmaz bir e, süre. kırk yedi yıldır belediyecilik içinde, bin dokuz yüz seksen dörtten bu yana, yani çeyrek asırdır da Adana Belediye Başkanı Aytaç Durak ve partileri Adalet Partisi, D P, ANAP, D Y P, tekrar ANAP, A K P, en son M H P ve bütün bunların liderleri. Şimdi bu kadar e, parti değiştirdi, bütün bunlar e, olurken kimse bir şey sormadı. <laughs> Umur Talu diyor ki, şimdi oturmuş Durak nasıl servet yaptı diye soruyorlar. Kafa mı yapıyorsunuz bizimle diyor. Bilmiyorum kafa mı yapıyorlar yoksa hafızamız zaten e, bu kadarla mı sınırlı? E, bir not daha bugünden aktaracağım ve konuğumuzla e, hem ekonominin tablosunu konuşmaya başlayacağız, hem de aktaracağım notun ayrıntılarını soracağım. Ee, Sabah gazetesinden e, bizzat e, Ankara temsilcisi Okan Müderrisoğlu imzalı bir haber bu. Abdullah Gül e, Kongo'da, Kinshasa'da e, konuşurken e, Türkiye ekonomisini değerlendirmiş e, ve e, diyor ki Türkiye ekonomisi rüştünü global krizde ispatladı. Tsunami başladı, gemiyi sağladı, salladı. Gemi sağlam olmasa mahvolurduk. Oysa tabak çanak kırıldı o kadar. Tabak çanak kırıldı o kadar diyor Sayın Cumhurbaşkanı Gül. Fotoğrafta da görüyorsunuz. Yanında çokça tartışılan bakanımız Selma Aliye Kavaf'la birlikte Kinshasa'da Şafak Türk Okulu'nu ziyaret etmiş. Benim bildiğim kadarıyla Gülen Okulları diye bilinen okullardan birinin, o zincirdeki okullardan birinin ziyaretinden söz ediyoruz. Gerçi haberde ben göremedim galiba ama öyle birkaç okulun ziyaret edildiğini zannediyorum. Ama biz asıl ekonomiye yaklaşımını konuşacağız. Diyor ki birkaç tabak çanak kırıldı. Bu krizde sallandık ama. Şimdi tabak çanak derken hani insanları kastetmediğini tabii ki Cumhurbaşkanı Gül'ün biliyorum ama bu dönemde işsizlik o kadar arttı ki aslında insanlardan bahsediyor olmamız gerekirken böyle çok farklı tablolardan ve rakamlardan bahsediyoruz. Top şimdi kucağınızda, anlatın bize. Bakan Babacan'ın söylediklerini anlama geliyordu. Cumhurbaşkanı Gül'ün söylediklerini anlama geliyor.
Şimdi aslında e, krizin başından bu yana baktığımız zaman nasıl yaklaştık, krize nasıl yaklaştık e, sorusunu da sormamız lazım. E, aslında önce küçümsedik. Yani bu da bir dalgadır, gelir geçer diye baktık. Sonra onun öyle olmadığını gördük. Ama tabii bunun içinde böyle bir e, duygu fırtınası yaşamış gibiyiz, e, siyasi boyutta söylüyorum. E, bir ara baktık, e, mesela I M F konusunda karar veremedik. I M F'den acaba ayrılsak bu sefer başımız belaya girer mi diye korktuk. Yani hükümetin iki bin dokuz yılında e, I M F ile ben yoluma devam edeceğim, kendi başıma devam edeceğim diyebilirdi.
Tabii.
Bunu diyemedi. E, hala görüşmeler sürüyor, görüşmeler sürüyor, görüşmeler sürüyor. Kamuoyu oyalandı. Burada da hükümetin kendine güveni yoktu. Acaba şimdi ben bunu koparırsam e, başımıza kötü bir şey gelir mi? Bir güvensizlik içindeyiz. Hem kendimize güvensizlik içindeyiz. Yani siyasi boyutta söylüyorum. Hem bir taraftan da iyiyiz diyoruz. Bir ara mezarlıkta ıslık çalmak gibi davranıyoruz. İşte bize bir şey olmadı, bize bir şey olmadı diyoruz. Şu son fotoğraf I M F ile bağlarımızı kopar. Yani e, görüşme trafiğini koparırken diyelim, bağlarımızı değil de e, şunu söyledi mesela Başbakan.
Evet, evet.
E, biz ayaklarımızın üzerinde durabiliyoruz. Bunu ispat ettik. Onun için I M F'ye ihtiyacımız yok. Şimdi bu çok e, derin bir, bir kendine güvensizlik göstergesi bence. E, aslında çünkü şöyle bir şey var.
Neden?
E, bunu, bunu söylemeye gerek yok. E, baştan bunu söylemeye gerek yok. Yarın I M F'ye gidebilirsiniz. I M F'ye gitmek kötü bir şey de değil. Yani e, tabii kamuoyunda öyle bir noktaya getirildi ki I M F olursa e, kurtuluruz, olmazsa batarız. Bunu herkesin buna bu şekilde bir şekilde bir ucundan inanarak e, tutundu. Aslında böyle bir şey yok. Yani Türk ekonomisi iki binden bu yana birçok reformları yaptı. Ki hükümeti mesela bugün çok e, üzerinde durduğu şeylerin başında e, bankacılığın çok sağlam olması geliyor. E, mesela bankacılık konusunda paylaşamıyor. Halbuki bankacılıkta şöyle bir fotoğraf var. iki bin birde büyük bir kriz yaşadık. Evet, bankalar battılar. Biz reformlar yaptık. O dönemde de koalisyon hükümeti vardı. Hatta Kemal Derviş hatırlayalım, yurt dışından geldi.
Hı hı.
Ee, çok sıkı reformlar yapıldı. Bankacılıktaki bütün çürük limonlar, daha fazlası belki de temizlendi. Bağımsız bir kuruluş kuruldu, B D D K. O günden bu yana da B D D K yürütüyor bu işi. Yani bankaların denetimini, gözetimini, bankacılığın sağlığını. Dolayısıyla burada siyasi etki minimaldir. Bazı birkaç küçük karar vardır ama bankacılık bugün sağlıklıysa bunu bir siyasi olarak üstlenmek çok doğru değil diye düşünüyorum. Yani ya da bir kredi sağlanacaksa geçmişe de bir kredi atfı yapmak gerekir. Yani M H P mesela, M H P baktığın zaman tamam hataları olmuştur belki iki binde, iki bin öncesindeki koalisyon hükümetinde ama bir takım zor reformlara da imza atmıştır sonuçta.
Evet.
Yani bugün sağlamsa bankalar bir şekilde M H P'nin de hakkını teslim etmek gerekiyor. D S P'nin, ANAP'ın geçmiş dönemini kastediyorum. Dolayısıyla böyle bir fotoğraf var. Bankalarımıza bir şey olmadı. E, tamam biz krizi birkaç çanak çömlek değil. E, bankalarımıza bir şey olmayacağını zaten baştan biliyorduk. E, mali piyasalarımızda dalgalanma olmayacağını da biliyorduk.
En büyük bedeli ne oldu peki? Yani bu dalganın, tsunami değildi evet. İşte teğet geçti belki, tamam, ama teğet geçerken de bir hasarı oldu. En büyük hasar, en büyük bedel ne oldu burada?
Ben doğrusu e, teğet geçtiğini düşünmüyorum. Yani e, teğet geçerken hasar bıraktı değil. Bu resmen Türk ekonomisini vurdu. İki, ikinci bir noktayı da belki altını çizmemiz lazım. Bu sadece küresel krizden dolayı, Türkiye'nin bugünkü fotoğrafı bundan dolayı değil.
Hmm.
iki bin altıdan bu yana ekonomi politikalarında bir e, nasıl söyleyeyim e, yerinde sayma, patinaj çekme bu söz konusuydu. iki bin altı ile iki bin sekiz, iki bin sekizin ortasına kalan, kadar gelen dönemde zaten ekonomi bir şekilde akışına bırakmıştık.
Hmm.
Yani şöyle bir güven geldi. Tamam, biz bu işi becerdik. E, bankalarımıza bir şey olmuyor. Ekonomimiz yüksek büyüyor. O zaman biz siyasi meselelere dönelim. Hükümetin tavrı bu oldu. Aslına bakarsanız e, iki bin sekiz, iki bin yedideki genel seçimler, iki bin dokuz Mart'taki yerel seçimler perspektifine bakarsak hükümet belki de özellikle bu Kürt meselesinde ben bunu yerel seçimlerde hallederim e, düşüncesi de hakimdi. E, nitekim iki bin sekizdeki o yerel seç-, e, yerel yönetimlere ciddi miktarda bir fon aktarıldı. Yani bütçe değişikliği yapıldı.
Hı hı, hı hı, hı hı.
yüzde otuz miktarını artırıldı.
Galiba perde arkasında I M F ile birazcık e, limoni durumlara düşmenin gerisinde de bu aktarılan fonlar var, belediye meselesi var.
Tabii, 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 tabii. Ee, yani bütçenizin, e, yani şöyle söyleyeyim, on beş milyar T L biz yerel yönetimlere genel bütçeden aktarım yapıyorduk. Bunu e, yirmi milyara çıkardık. Yani yüzde otuz artırdık.
E, hepimiz biliyoruz, yaşadığımız yerden biliyoruz. E, kaldırımlar yapıldı falan. Halbuki o dönemde yani Türkiye'nin yapacağı şey şuydu. Kredi garanti fonuna bir an önce hayata geçirebilirdi. E, buraya fon, bu fonları destekleyebilirdi. O kadar fon bile gerekmeyecekti aslına bakarsanız. Bugünkü reel sektörün bu kadar çökmesi engellenecekti. Bu kriz bize neyi getirdi? iki bin altıdan beri ve küresel kriz ortaya çıktıktan sonra işsizlik.
Hı hı.
Yani ekonomi, tabii asıl bedel budur.
Yani asıl bedel.
Yani ekonomi, ekonomi politikalarının temel hedefi şudur. Toplum refahını, ülke refahını artırmaktır. Ee,
Gerçek rakam nedir işsizlikte size göre? Çok muhtelif rivayetler var.
bu çok tartışmalı, birkaç boyutu var. Bir, e, iş gücüne katılım oranı düşük bizde. E, bu böyle olduğu için yani siz çalışabilecekken iş aramıyorsunuz. E, diyorsunuz ki ben artık işi bırakıyorum, ev hanımlığı yapacağım. Siz iş gücünün dışına çıktığınız zaman siz iş aramıyorsunuz. İş gücünün içinde değilsiniz. O zaman işsizlik oranımız düşük çıkıyor. Bugün Türkiye'de iş bulamadığı için ben ev hanımlığını seçtim diyen bir sürü kadın var.
Ama rica edeceğim, zaten kadınların yeri evi değil mi? Ben yanlış bir ben <laughs> yanlış bir yerde olduğumu biliyorum da. Yani zaten temel temel bakış bu değil mi zaten?
Bunu normal karşılamak zaten e, e, temel bakış bu ama bunu da normal, e canım ev kadınıdır, iş aramıyor zaten demek. Bu zaten temel e, sorunlardan bir tanesi de bu.
Peki mesela gerçekte bunların bile mi katılması lazım?
Tabii bunların da hesaba katılması lazım.
Yani iş gücüne katılımdır çünkü asıl olan.
Ama şu var tabii, resmi olarak ben iş ara, arıyorum demediğiniz sürece işsiz değilsiniz.
Peki bunu bir kenara koyalım.
Evet.
Resmi olarak ben iş arıyorum, işsizim diyenler e, açısından bakarsak fotoğrafa. E, buradaki tablo, gerçek rakamlar nedir?
Şu andaki tablo yüzde on dört. Yani resmi e, iş arıyorum diyenler, iş bulamadım, işsizim diyenlerin oranı, toplam iş gücünü oranı olarak baktığınızda yüzde on dört. Aralık itibariyle yüzde on üç buçuk.
Kaç milyon kişiye e, tekabül ediyor?
E, biz yirmi dört milyon civarında, yirmi dört yirmi beş milyon civarında iş gücümüz var. Yani yetmiş milyonun elli milyonu e, çalışabilir e, grupta yer alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunların yirmi beş milyonu iş gücüne e, katılıyor.
Tamam.
Yani iş arıyor ya da işte.
Tamam.
Bunun yirmi iki yirmi iki buçuk milyonu da şu anda fiilen çalışıyor. E, kabaca yirmi üç, üç buçuk milyon civarında da bir işsizimiz var.
Hı.
Şimdi asıl fotoğrafın bir başka yüzü var. Bu yirmi iki buçuk milyon çalışanın içinde de ücretsiz aile işçileri var. Ne kadar derseniz iki buçuk milyon kişi de onlar. Yani ücret almıyor. Ben ailemin yanında çalışıyorum. İşim var mı? Evet, işim var. Ne alıyorsun? Ücret almıyorum.
Mesela nasıl çalışıyor aile yanında?
Tarımda, tarımda özellikle. Yani tarımda e, ben ailemin yanında çalışıyorum.
Ya da bakkalda, bakkalda yardım ediyor diyelim ki pazarda.
Ailem tarımla uğraşıyor. Tabii, tabii ücret almıyorum. Aynen öyle. E, iki buçuk milyon. Bunun oran olarak baktığınız zaman e, az bir sayı değil. Yani toplam istihdamın yüzde on bir on ikisine karşılık geliyor. E, daha geriye gidersek mesela iki binli yıllara gidersek bu sayı e, dört milyonlar seviyesindeyiz.
Hmm.
Şimdi e, bunların bir şekilde de kabaca e, hesaba katılması lazım. Tarım dışı işsizlik oranına bakarsak yüzde on yediler seviyesinde.
Yani tarımı dışarıda bırakarak o fotoğrafa bakarsak
Tarımı dışarıda bırakırsak yüzde on yedi seviyesinde. Bu çok düşük bir oran değil.
E, eğitimli işsizlere bakarsak, yani eğitimli olup da e, genç nüfus olarak baktığınız zaman yüzde yirmi beşlere yaklaşan işsizlik var.
Hiç değil.
Bunu hani bir kötü tablo çizeyim diye söylemiyorum. Bu realite, bunu kabul etmemiz lazım.
Evet.
Tamam, belki Cumhurbaşkanı'nın Afrika'da söylediği sözler hani moral pompalıyım e, şeyle de yapılmış olabilir ama şundan şunu yüzleşmekten kaçınmayalım. Madem bizim ekonomi olarak durumumuz iyi, sağlamız. Evet doğru, mali sistemimiz güçlü, bankalarımız güçlü hiç olmadığı kadar. Hiçbir ülkenin düşeceği duruma düşmeyeceğiz. İleride de görünen fotoğraf o. O zaman şu var, biz neden geri kalıyoruz? Neden düşük büyümeye razı oluyoruz? Temel sorun bu. E, nüfusunuz yüzde bir, bir buçuk büyüyorsa yılda, her sene bir milyon kişi katılıyorsa size, o zaman şu var, siz Norveç değilsiniz. Yani Norveç'te olsanız yıllık kırk bin dolarlık e, milli geliriniz olur. Geçmişten sağladığınız yüksek bir de refahınız olur, servetiniz olur, yani ülke serveti olarak. O zaman diyebilirsiniz ki bu, biz bu sene birkaç seneyi gözden çıkarıyoruz. Düşük büyüyelim, e, yavaş büyüyelim, e, yüzde altı küçülmüşüz, hiç önemli değil. O zaman bir refahınızdan bir miktar azaltıyorsunuz. Yani mevcut servetten yiyorsunuz. Ama biz öyle bir lüksümüz yok.
Ee, Babacan dedi ki e, şimdi bizim diyor ön, e, bizim önümüzdeki sorun e, artık kurtarma değil büyüme sorunu. E, yakında da hedefimizi açıklayacağız, e, büyüme konusundaki hedefimizi dedi. Ve sanki e, tahmin edilenden daha yüksek bir büyüme hedefi verebilecekmiş gibi de bir e, hava sezdim ben sözlerinden. E, Bu nasıl mümkün olabilir bu tabloya baktığımızda?
Şimdi tabii bunların hepsi tahmin. Yani e, tabii e, hükümet şöyle de yapmaya çalışıyor. I M F ile yola devam etmiyorum ama e, ben de kendi programımla yola devam ediyorum.
Hı hı.
O program çerçevesinde de e, daha önce Eylül ayında açıklanan rakam yüzde üç buçuk büyürüz bu sene diye resmi bir tahmin vardı. Yüzde dört de olabiliriz ama şu var.
Peki bu mümkün mü? Gerçekçi mi?
Mümkün olabilir. Yani düştüğümüz yer o kadar dip ki oradan sıçramamız o kadar zor olmayacak.
Anladım.
Yani bütün dünya için geçerli bu. Yani bu krize o kadar sert düştük ki yüzde altı düştük. Yüzde dört tekrar düştüğümüz yerden büyüyebiliriz ama eski seviyeye henüz gelemeyeceğiz. Yani onu hesaba katalım.
E, bu arada e, I M F ile e, görüşmelerin neden kesildiği konusunda dedi ki e, mesela bu işte belediye yerel yönetimlere aktarılan kaynak konusunda belli ki e, anlaşamamışlar. Ama biz dedi o konuda dedi yasamızı çıkarttığımız için zaten dedi hani bir tür de facto durum olduğu için zaten orada anlaşmazlık söz konusu da e, olamazdı. Ama asıl gelip tıkandığımız e, nokta bizim, diyelim ki biz işte iki bin on on bir için öngördüğümüz bir gelir düzeyi var. Bunun fazlasını elde edersek bunu nereye harcayacağımız konusunda bir türlü anlaşamadık dedi. Şunu bir e, deşifre eder misiniz?
Aslında bunun arkasında da bence yine e, yerel yönetimlerle ilgili bir şey, fotoğraf var. Yerel yönetimlerle ilgili sorun şuradaydı. Hemen onun altını çizerek, çünkü bununla bağlantılı bu.
Hı hı.
Yerel yönetimlere biz bütçeden bir pay ayırıyoruz. Şu anda on dokuz milyar T L e, iki bin on bütçesi içerisinde.
E, bu neye bağlama? Topladığımız vergi gelirlerinin belli bir oranında e, pay ayırıyoruz.
Tabii.
Büyükşehir Belediyesi'ne, normal belediyelere, e, bunlara ayırdığımız pay on dokuz tahmini ama. Eğer vergi geliri yüksek olursa bu on dokuz belki yirmi iki olacak, bilmiyoruz.
Hı, hı.
Şimdi aslında e, tartışılan konulardan bir tanesinin bu olduğu ortaya çıkıyor bence. Bugün Ali Babacan'ın söylediklerinden.
Evet.
E, bu geliri, yani vergi geliri yüksek olursa belediyelere daha fazla pay verilecek demektir. Muhtemelen I M F demiş olabilir ki e, orayı sabitle, e, belediyelere verdiğin rakamı sabitle, e, bu tarafı o, o zaman şey yap, mesela bütç, bütçedeki fazlalığı da ortaya çıkabilecek planlanan fazlalığı da e, borç e, ödemelerini ayır demiş olabilir. Bu şimdi I M F tabii Ali Babacan'ın tavrı şu, e, çok da haksız değil ama şu anlamda haksız değil. E, biz e, kendi iradesi olan, siyasi iradesi olan bir hükümetiz. Ne yapacağımızı siz bana söyleyemezsiniz. Bu bir şeydir yani demokratik bir şeyim, tercihim var, siyasi bir tercihim var.
Tabii.
Ama şu da var, şunu hesaba katalım. E, I M F ile anlaştığınızda kimin parasını alıyorsunuz? I M F ile aldığınız zaman I M F'nin kendi parası değil.
Tabii ki.
Almanya'nın, Fransa'nın, İngiltere'nin, Japonya'nın, Çin'in, oranın, oranın evet fona katkıda bulunan ülkelerin vergi mükelleflerinin parasını alıyorsunuz.
Fona katkıda bulunan ülkelerin
Hatırlayalım, Almanya ile Yunanistan bugünlerde çok böyle siyasi olarak gerildi.
karşı karşıya geldiler.
Neden gerildi? Almanlar dediler ki sizin açıklarınızı biz kapatmayız, bizim vergi mükelleflerimiz kapatmaz. Şimdi bakış açısını bu, bu tarafa yönlendirdiğimiz zaman I M F de belli ölçüde belli kurallara uymak zorunda. Yani I M F elinde satırı almış, herkesi doğuruyor. Bu çok doğru değil. Biz fazla veren bir ülke olsaydık, kendi paralarımız bir başka ülkeye gidiyor olsaydı belki aynı şeyi düşünecektik.
Şimdi e, tek bir başlık atmak gerekse e, Babacan'ın e, bütün bu konuşmasından siz nasıl bir başlık atarsınız? Buradan e, iktidar seçime hazırlanıyor e, ekonomik olarak I M F ile de e, görüşme tavrına bakarak.
Hı hı.
Hükümet, iktidar e, seçime hazırlanıyor mu dersiniz? E, önümüzdeki ışık üzerimize gelen tren değil, tünelin ucundaki ışık mı dersiniz? Bir onu çok kısaca şey yaparsanız vaktimiz daraldı.
Ana spot koysaydım şunu derdim.
Başbakanın sözlerini paylaşacağım.
Bir, e, hükümet hala e, önümüzdeki dönemdeki küresel krizin ciddiyetini çok fazla farkında değil derdim. Çünkü tamam kriz geçti gitti gibi bakıyor. Bir bu bir. İki, e, normal seçimlere normal zamanda gidecek diye düşünüyorum. Çünkü e, elini bağlayacak bir şey olmasın ve yeterince de zaman olsun.
Anladım.
O da iki bin on bir Temmuz'u falan gibi görünüyor bana kalırsa.
Yani zamanında.
Zaman, evet, zamanda yapılacak gibi görünüyor.
Peki. Şimdi e, bir de e, çok vaktimiz kalmadı ama paylaşmadan olmaz. E, Başbakan Erdoğan da e, İngiltere'deydi. Gordon Brown'la e, görüştü malum Başbakanlık e, evinde. E, bu arada B B C'ye bir demeç verdi. E, gazeteler bunu haber yaptılar. Bugün hemen hemen her gazetede var ama e, ya da e, televizyon e, haberlerinde gördük. Fakat tabii biraz daha böyle kısa verilmesi gerektiği için derlenip toparlanmış gibi. Ben o röportajdan e, kelimesi kelimesine bir bölümü paylaşmak istiyorum. Sonra size o konuyu soracağım.
Hı hı.
Ben Başbakan Erdoğan'ın B B C'ye verdiği röportajdan bir bölüm.
Peki Ermeni tasarısının başka ülkelerin parlamentosunda kabul edilmesi konusunda ne diyorsunuz?
Bunların hiçbirisi bizi ilgilendirmez. Bunların hiçbirisinin Ermenistan-Türkiye arasında bir yeri yok. Bunlar kendi kendilerine rol çalıyorlar. Bu ülkelerin Ermenistan'la ne alakası var? Bunlara kim bu görevi verdi? Nereden çıkartıyorlar bu görevi? Burada eğer taraf ülke varsa bu Türkiye Ermenistan'dır. Eğer taraf ülke varsa bunlar almış oldukları bu kararla şov yapıyorlar ve Ermenistan halkına da zarar veriyorlar. Bir şey eğer olacaksa da çıkmaza giriyor. Bakın benim ülkemde yüz yetmiş bin Ermeni var. Bunların yetmiş bini benim vatandaşımdır. Ama yüz binini biz ülkemizde şu anda idare ediyoruz. E ne yapacağım ben yarın? Gerekirse bu yüz binine hadi siz de memleketinize diyeceğim. Bunu yapacağım. Niye? Benim vatandaşım değil bunlar. Ülkemde de tutmak zorunda değilim. Yani şu anda bizim bu samimi yaklaşımlarımızı bunlar bu tavırlarıyla ne yazık ki olumsuz istikamette etkiliyorlar. Bunların farkında değiller.
B B C muhabiri şaşırmış mıdır bilmiyorum. Çünkü e, hani Avrupa parlamentolarındaki tasarıyı sorarken birdenbire yüz bin Ermeniye kapıyı gösteririz yanıtıyla karşılaşmış. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında hala biz tribünleri oynamaya devam ediyoruz. Yani bu e, baktığınız zaman e, büyük de bir pot aslında. Yani yüz yıl sonra yeni bir tehcir mi yapacaksınız diyebilirler bize yarın kapımıza gelip. E, kaldı ki o yetmiş bin kişinin de akrabaları o yüz bin kişi e, baktığımız zaman.
Çalışmak üzere gelen.
E, çalışmak olarak yani bunlar uzaydan gelmiyorlar. Nasıl yüz bin kişi gelip de bir ülkede çalışabilir ki? Tabii ki akrabaları var, tanıdıkları var. Bunun sosyal bir boyutu olduğunu Başbakan hesaba katmamış diye düşünüyorum.
Sizin bir yazınız da tribün ekonomisiydi.
Hı hı.
Ee, genellikle siyasette malzeme olup da çok ciddi konuları tribünlere mi oynuyoruz?
Evet, mesela son e, İsveç e, tasarısı geçtiği zaman, Ermeni tasarısı İsveç'ten geçtiği zaman hemen biz e, elçimizi geri çektik.
Hı hı.
E, inanır mısınız ben e, yani dış basını da takip ediyorum.
Tabii.
Düşen haberlere baktığım zaman e, şeyi hatırlamıyorum. Yani e, İsveç'te bu yasa tasarısı geçti falan diye hatırlamıyorum. Türkiye elçisini çekti diye haber var.
Hmm.
Türkiye elçisini çekti çünkü e, İsveç'te Ermeni tasarısı geçti diye.
Ha, kendi kendimize haber yaptırıyoruz yani.
E, tabii tabii yani biz bunu duyuruyoruz. Daha da böyle şey yapıyoruz. E, biz iç kamuoyuna dönük e, kararlar alıyoruz. Ben çok doğru bulmuyorum. E, daha soğukkanlı, daha akılcı e, tepkiler de verilebilirdi. Tamamen biz iç e, iç politikaya, iç kamuoyuna dönük olarak adımlar atıyoruz. Onların hepsi de zaten böyle biraz e, tırnak içinde tribün şov oluyor ki hiçbir sorunu çözmeye e, katkısı olmayan.
Çok teşekkürler Uğur Gürses.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Tespitler ilginçti. Özellikle Babacan'ın konuşmasının fotoğrafını çekerken e, bir, e, hala kriz geçmedi ama bunun e, siyasi iktidar farkında değil. İki, seçim zamanında olacak dediniz.
Evet.
E, tekrar görüşeceğiz. Bakalım e, bir test yaparız o konuda, çek yaparız.
Tamam. <laughs> Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Ben birazdan birlikte olacağız. Efendim bugün de programın sonuna geldik. Yarın Hürriyet Gazetesi yazarı Yılmaz Özdil konuğum olacak. E, siyasetin, medyanın, haberin dekoderi olarak bize e, gündemin şifrelerini çözecek. Görüşmek üzere, hoşça kalın.